Ramazan ayında ölmüş. Oruçluyken, ağzınız oruçluyken huzura çıkarsanız bu da bayramdır. Ama nasıl bir insan olacaksın? Adam güzel bir insan, toplum hayatında iyi bir Müslüman olmaya çalışıyor. Kusurlar var. Bu adam oruçlu da ölmesi onun mümin olarak ikinci bayramıdır. Peki ya Resulallah, üçüncü bayram nedir diye sormuşlar Hazreti Peygamberimize. Tüm çağların en büyük lideri, emniyet ve selametin yayıcısı, adaletin dağıtıcısı, yetimlerin babası Hazreti Muhammed cevap vermiş. Üçüncü bayram da cennete girip de Allah'ın cemalini gören kişinin bayramı o bayramdır diyor. Üç tane bayram. Hakiki müminin bayramı. Tekrarla hocam. İftar sofrasında yavrularıyla birlikte iftar etmesi, oruçluyken emanetini sahibine teslim etmesi, üçüncü de cennete girip de Allah'ın mübarek cemalini seyretmesi. İlâ Rabbiha nazira. Ne diyor Kur'an? Onu diyor Cenab-ı Hakk'ı, bir ayı nasıl net görürsünüz? Ay yuvarlak olur ya, yamı biz ayın böyle dolunay olduğu zaman da ay net bir şekilde gökyüzünde, semada görülür ya. Allah'ı o kadar net görürler diyor mümin kimseler. Müslüman, iyi müminler, inananlar. İnşallah Allah bize cemalini görmeyi nasip eder. Ne güzel bir bayramdır o bayram. Bayramım imdi, bayramım imdi. Bayram ederler yar ile şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar. Hak ile bayram kıldı bu gönlüm. Demiş Hacı Bayram Veli Hazretleri. Hak ile bayram ne zaman? Onu gördüğün zaman. Cenab-ı Hak ile bayram onu gördüğün zaman. Yalnız bu mülevves, bu gözler mülevves şeylere, kötü şeylere nazar etmişse Allah'ı göremez. Bu dil kötü şeyler söylemişse orada cennet ehliyle sohbet edemez. Bu el kötü yerlere el atmışsa Ve neşhedü erculuhum, ayaklar kötü yerlere gitmişse onlar cennete yürüyemez. Hocam ümitsizlik olur mu? Olmaz. Tevbe edersek Allah günahları bağışlar. Gafur-u Rahim'dir. Bütün günahları bağışlar, yok gibi sayar. Kul hakları hariç. Yecubbu ma kablehu. Tevbe eden ettaibu minez-zembi kemella zembeleh. Hutbede, minberde hatip her hafta söylüyor. Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibi yazar Hazreti Allah o kimseyi. Evet, hadis bu. Ve yecubbu ma kablehu, Allah öncesini kapatır, affeder.